Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi abimle sizi tanıştıracağım.
Yani.
Abim her gün pazarımıza gelir. Bizi ziyaret eder sağ olsun.
Yengeye gidiyor.
Selam verin.
He.
Evet.
Bugün Kadınlar Günü'nde kutladım.
Öyle mi? Ha, abi senin isim neydi?
Evet, kutladım.
Ben hep...
Cano, Cano.
Cano.
Can dese yeter.
Cano, evet, abimin ismi de Cano.
Yani annemin dayılarının ismi. Dede, dedeler.
Öyle mi? Ha, gerçek ismi şeyde nüfusta Cano mu abi?
Evet.
Abim hiç...
Annemin dayıları ismi Erzincanlı, dayıları dede.
Ha, abi biraz yakın bir şey yap da ses duyulmayabilir.
Ocak. Ocaklama. Onlar ocaklama.
Sen nerelisin abi?
Sivas, Ümran, Ümran.
Sivaslısın. Ha, her gün abim burada. Geliyor burada çayını, çorbasını içiyor. Muhabbeti ne diyor arkadaşlarıyla. Emekli arkadaşları var.
Evet.
Geziyor gidiyor. Nasıl pazarı nasıl buluyorsun abi? Tavsiye ediyor musun?
İyi, güzel, güzel.
Nerede var mı?
Aylık, aylık olsa gelmesine.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsun sen şimdi? Her gün geliyorsun gidiyorsun sen. İş güç yok.
Yani yarın bura kapalı.
Ha, ne yapıyorsun?
Yarın izinli.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yarın izinli.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kızılay'da Çankaya Belediyesi'nin oraya gidiyorum, çay ocağı.
Kızılay'a gidiyorsun. Ha.
Orada çay ocağı.
Sen kimin kimse yok mu? Sen şey mi?
Siz tek başına yaşıyorsun.
Tek başına yaşıyorsun onun için. Senin için burası bir şey, arkadaş. <laughs> Tamam, el sallayalım.
Sen memleketli Ordu'lu, Ordu, Gürgen Gölköy.
Ben Orduluyum abi. Aha. Gölköy. Gürgentepe'nin bir ilerisi.
Tamam, eski tarihçiler bizim buraya geliyor.
Öyle mi?
Tabii canım.
Senden bir şey el salla şeye kameraya.
<laughs> Ay, ay gelsin buraya.
Bir de fotoğraf çekelim abi.
He.
Tamam, bir teşekkür ederiz.